Şişli Merkez İtfaiye.
İstanbul Beşiktaş'taki gece kulübünde tadilat sırasında çıkan 29 kişinin ölümüne neden olan yangına ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Gayrettepe Yıldız Posta Caddesi Gönenoğlu Sokak'ta bulunan gece kulübündeki yangınla ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni görüntüler paylaşıldı. İstanbul İtfaiyesi'nin müdahalesiyle söndürülen yangına ilişkin görüntülerde gece kulübünün içinde oluşan ağır hasar dikkati çekiyor. Gayrettepe Yıldız Posta Caddesi Gönenoğlu Sokak'ta saat 12.47'de 16 katlı binanın -1 ve -2. katında faaliyet gösteren eğlence merkezinde tadilat kaynaklı çıkan yangında 29 kişi hayatını kaybetmiş, 2 kişi yaralanmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında 9 şüpheli gözaltına alınmıştı.